Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Sizlerle birlikte bugün arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Ve kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Ama geçmeden önce size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, aşağıya benim Brawl Stars'da bana challenge'lar yapın. O challenge'ları yapamazsam bir de ceza söyleyin arkadaşlar. Ama elmas hileli ya pardon elmas ile ilgili bir şey olmasın. Çünkü ben buradan bir şey alamıyorum arkadaşlar. Yani buralardan bir şey alamıyorum. Şimdi ee, hangi karakterle oynayayım? Şu Pam'i bir on beş rütbe yapalım değil mi arkadaşlar? Evet, Pam'i bir on beş rütbe yapalım. Nerede? Neyse tamam. Neyse arkadaşımı çağırmayayım. Hadi arkadaşlar şu Pam'i bir on beş rütbe yapalım. Arkadaşlar challenge'ları ve şeyi yapmayı unutmayın, tamam mı? Cezaları yazmayı unutmayın aşağımıza. Şu A F K ama değil. Oo, sakin ol. Şuraya pussak mı arkadaşlar, ne diyorsunuz? Şu Pam'i alabilir miyim? Alamam gibi. Şunu alalım. Şunu benim için bir kırsana ya. Eyvallah. Eyvallah. Bayağı beleşten dört tane şey tamamladık ya. Hemen saldır saldır saldır. Ben de bir anda çık tara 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 tara. Oh, beleşten beş tane şey. Wow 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 wow. Sakin ol sakin ol sakin ol. Bittin oğlum sen. Bir çıkartamadım şu karakteri de ya. Efsane bir şey şu. Nereye geliyorsun? Haram olsun lan. Ah be. iki yüz seksen üç. Peki. Arkadaşlar sekiz bite çok az kaldı ya. sekiz biti çok istiyorum. Arkadaşlar düşünsenize, o kadar emek veriyorsunuz. Gidiyorsunuz şu mega kutuyu açıyorsun ve içinden bir tane bile karakter çıkmıyor. İnsan bir tane karakter verir ya. Neyse. Şu sekiz biti bir alsam. Buradaki mega kutu da efsane. Dükkana şu altmışlık mega kutu şeyi gelse direkt alacağım arkadaşlar. Çünkü altmış yedi tane elmasım var da şu Panda Nita'yı alsam mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama almayacağım ya.
Ay pardon arkadaşlar. Arka... Dur şu arkadaşımı bir çağırayım bakayım. Gelecekse gelir. Gelmezse gelmez. Gelmiyor. Tamam. İşi zorlaştırmayalım. Biz şu Pem'i bir on beş rütbe bir yapalım ya. Tamam Pem, sakin ol. Arkadaşlar siz kaç kupasınız aşağı yazmayı unutmayın. Ben beş bin üç yüz kupayım. Öyle aniden çık çıkma işte. Sen bir yakınlaşsana bana. Dur şu canımı bir fulleyim, geliyorum yanına. Geliyorum yanına. Bitirdim şimdi senin. Öyle kaçma işte. Sıkıp kaçarsan. Senin burada ne işin var senin senin? Aa, A F K galiba. Oo, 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 sakin. İnternet mi kötü anlamadım. Bu ne ya? Hayır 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 hayır. Benim oyunum neden donuyor? İnternetim mi kötü ya? İki kupa nedir ya? Neyse hiç çıkmadan. Ay. Ya. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Yanlışlıkla çıkma butonuna bastım. Şu Shelly A F K mı? Değil. Pingim mi var benim? Ne oluyor ya? Mermiler sonradan çıkıyor. Shelly bitirdim seni. O bizi bitirmesin de. Neyse. Tara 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 tara. Shelly'yi tara. Oo, oo, oo. İki kişinin arasında kal. Bak oğlum sataşma işte. Git şuradan. Oğlum çık git şuradan ya. Bana mı taktın kafayı? Gel. Gel kapışak. Şu çalıların içinden bir yerden direkt Bull name çıkmazsa iyidir arkadaşlar. Bull Shelly. Bak işte. Bak işte. Lafımın üstüne çıkıyor. En azından Bull name çıkmadı arkadaşlar. Bull çıksaydı şu an ölmüştüm ben. Aha bitirdim seni. Bitirdim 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 bitirdim. Senin canın çok az. Senin canın çok az. Oo, oo, oo. Ya niye takılıyorum ki ben oraya ya? Al işte adam canını fulledi. Aman boş ver neyse. Ne boş vereceğim lan? Gel lan. Oha oha bu beni alır, bu beni alır, bu beni alır. Ya robotu niye bana veriyorsun? Hah, hah. Al onu, al onu. Kime verdi? Allah belanı versin senin.
Ya ben P M on beş rütbe neyim yapmam, bu ne ya? Aa gelmiş. Arkadaşlar e, bu benim kuzenim. Çok iyi oynar o da. Aa, çok iyi oynar dedim, o kadar iyi oynamasa da iyi oynar işte. Kulüpten yedi taşı. Evet arkadaşlar, klanımıza gelmek isteyen gelebilir. Hatta şöyle klanımızı açalım. Evet. Kaydettim. Arkadaşlar klanımıza gelebilirsiniz. üç kişi var. Üçü de kuzenim. Evet arkadaşlar, isteyen gelebilir. Şunu aç şunu. Hı, tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar eğer Piper'ınız varsa aşağı yoruma yazın, tamam mı? Ya madem ateş edeceksin önceden ateş etsene ya. Piper mermisi yavaş doluyor sanki bilmiyor. Heh, heh, git git büyük robota git. Ya oğlum gitme işte oraya robota. Bam. Ulan gel lan. Kaçışın yok oğlum. Bura bak, sataşma işte şu robota. Kaç kaç, ateş etme. Al işte. Oğlum bana niye bırakıyorsun şu büyük robotu ya? Madem öleceğim. En başta söyle. Gel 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 gel. Kafana yersin onu bak. Şunu da alalım. Hı. Kimsin lan sen? Kimsin oğlum sen? O gene mi öldü bu ya? İyi oynuyor dedik. Şimdi de cılkını çıkartıyor ha. Kaan bas git. Eyvallah, saldın beni. Giderken de bir tane vurayım. Geliyor geliyor Kaan. Hop bam bam. Hadi bakalım. Bum. Oğlum alan daralacak, hala kaç kişi var ya. Gene mi öldü bu çocuk ya? Neyse şurada duralım bari. Allah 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 Allah.
Bom. Ne vurdum be. Bom bom bom. Hadi be. Bora alsana şu adamı. Tık. Ya bu ne biçim bir şey ya oyun. Ah be. Alabilirdim aslında. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.